Şimdi bu sürecin e, tam olarak adı şu: Filistin direnişinin, aslında bütün bir bölgesel direnişin toptan tasfiyesi Filistin'den başlamak üzere Lübnan vesaire bütün bölgeye yayılarak e, öngörülüyor. Yani şu an Gazze ve Lübnan'ı konuşacağız. E, bu konuşacağımız iki başlık aslında bütün bir tasfiye sürecinin sadece iki başlığı. E, önce Gazze'yi açacağız. Gazze'den bahsedeceğiz. Şimdi söylediğiniz şey e, gayet açık. Yani e, İsrail işte her zamanki gibi yani Hamas'ı suçluyor. Amerika da buna destek veriyor. Bize şöyle bir şeye inanmamız, <laughs> inanacağımız farz ediliyor. Yani bütün insanların, bütün dünya halkının e, zekasıyla alay edilircesine şu söyleniyor. İşte biz bir e, anlaşma yapacaktık esir takasıyla ilgili, esirlerin serbest bırakılmasıyla ilgili. Hamas şey yapmıyor. Yani sanki bir karşı iki tane böyle eşit taraf varmış da bu iki eşit taraf e, eşit bir müzakere yapıyormuş da hani bir taraf taviz vermeye hazırmış da öbür taraf tavize yanaşmıyormuş. İki, sanki bir anlaşma yapıldığında bu anlaşmaya İsrail uyuyormuş da ateş de dahil olmak üzere sanki uyuyormuş da e, yani karşı tarafa da böyle garantiler veriyormuş da karşı taraf taviz vermiyormuş. Yahu arkadaş, Filistin'le e, yani Hamas'la sizin aranızda bir anlaşma yapıldı, esir takasları oldu vesaire. Siz daha sonra tekrar e, işte kendi kendi öngördüğünüz şartları dayatarak yeniden işte şey başlattınız. Yoksa süreç en başta öngörüldüğü şekliyle devam etseydi bu iş bitecekti. Ve siz o zaman Gazze'den çekilmeyi falan filan işte Amerikan şeyini kabul etmiştiniz. Sonra tekrar bu işleri işte yani bir anlamda masayı deviren, şey yapan, tekrar Gazze'ye giren, işte Gideon'un arabaları bilmem ne diye bu yeni saldırıları başlatan, açlıkla e, diz çöktürmeye çalışan siz oldunuz. Şimdi bu, hani niye söylüyorum bunu? Yani şimdi Hamas işte şey yapmıyormuş, taviz vermiyormuş, anlaşmayı şey yapmıyormuş. Ya arkadaş, Hamas'ın bütün bir garantisi elindeki esirleri.
Yani Hamas sizin çekilmemeniz, çekilmenizi öngörmeyen, savaşı bitirmenizi öngörmeyen bir anlaşmayla elindeki esirleri niye versin? Bunun karşılığında siz hangi anlaşmanıza sadık kaldınız ki şimdiye kadar? Hamas da size ha tamam biz bunu yapalım, e, esirlerini verelim, bu iş bitsin desin. Ya Lübnan'la ateşkes yaptınız yirmi yedi Kasım'da. Lübnan'la ateşkes yaptıktan sonra, şimdi Lübnan bahsinde değineceğiz buna da. bir Ekim'den yirmi yedi Kasım'a kadar siz iki yüz üç yüz metre ilerleyememiştiniz Lübnan'da. Ateşkesten sonra Lübnan'daki beş tane tepeyi, beş tane yeri işgal ettiniz. Canınızın istediği kadar Litani Nehri'nin güneyine kadar girebildiniz. Halbuki üç yüz metre girememiştiniz savaşta. Yani siz Lübnan'da her ne elde ettiyseniz ateşkes sayesinde elde ettiniz. Şimdi e, Gazze konusunda e, işte Hamas İsrail esirleri serbest bıraksın, ondan sonra bu e, beyler de canlarının istediği gibi e, önleri açık bir şekilde her istediklerini yapabilsinler. E, Hamas buna niye razı olsun? Yani evet, şu an bir soykırım yaşanıyor, büyük acılar çekiliyor, açlık oluyor vesaire ama yani sonuçta İsrail rejimini şu ya da bu şekilde bir anlaşmaya razı edebilecek, anlaşma e, zeminine çekebilecek tek kozu elindeki esirler. Bu esirleri de verdikten sonra size hangi şey, yani hangi sözünüz, hangi uluslararası hukuk sizi bağlıyor ki? Yani İsrail rejimini bağlayan, İsrail rejimine kırmızı çizgi çeken bir tane uluslararası hukuk gösterin. Bir tane uluslararası hukuk maddesi gösterin. Yani bir sabah kalkıyorsunuz, bir ülkenin genelkurmay başkanını, kuvvet komutanlarını e, terörist saldırı yapmışsınız, öldürmüşsünüz ve ülkeye savaş açmışsınız. Ya bu Birleşmiş Milletler ve bütün yani bütün raiç uluslararası hukuka <laughs> göre suç. Suç. Yani bu bölge bölge dünya barışını tehdit eden Birleşmiş Milletler'in yedinci maddesi kapsamında Güvenlik Konseyi'ne gelmesi gereken bir dosya bu. Fakat tam tersi oluyor. İsrail bir de destek görüyor. Da bir de yenileceği, yenilmeye başladığı zaman da e, büyük abisi devreye giriyor. Amerika devreye giriyor ve İran'la savaşa o devam ediyor. Ee, yani diğer Avrupalıları falan da hani geçiyorum. Şimdi dolayısıyla yani Hamas neye dayanarak, neye güvenerek, hangi sizin hangi şeyinize güvenerek elindeki bütün esirleri size versin? Sonra da sizden yani yani yapılan anlaşmaya uyma, uymasını beklesin. Ve sizin de yani e, Yani bu kadar sabıkanız, bu kadar geçmişiniz olduğu halde e, Hamas'tan da böylesi bir e, şey bekleyin. Yani bunu bilmiyorum, bunların haberlere konu edilmesi bile bir tuhaf da. <laughs> Yani e, basında filan da bu, bu, bu şekilde veriliyor. Yani İsrail bunu demiş de Hamas e, anlaşmayı reddetmiş filan. Yani taraf kim? Yani e, soykırıma uğrayan bir taraf. Yok hayır ben devam edeyim, sen bana soykırım yapmaya devam et. Ben anlaşma istemiyorum mu diyor Hamas e, veya Filistin halkı. Yani peki yani mesele esirlerin takasıysa, esirlerin serbest bırakılmasıysa e, yani bunun yolları belli ve Filistin ve Gazze eğer bütünüyle tasfiye edilmek istenmiyorsa, işgal edilmek istenmiyorsa bunun yolu belli. Yani işte esir karşılığında sen de işgal ettiğin yerlerden çekilirsin. Ondan sonra da mesele hallolmuş olur. Peki şu an İsrail aslında ne istiyor? İsrail'in yapmak istediği ne? Bölge ülkelerinin de desteğiyle, yani suskunluktan kaynaklanan desteğiyle Filistin'in, bakın direnişi falan demiyorum artık, Filistin'in tamamının tasfiyesi. Tamamının. Yani Smotrich bugün diyor ki işte Filistin devletini de ortadan yani kaldıracağız. Şimdi bu Filistin devleti dediğin, denilen şey ne? Zaten e, işte Oslo Anlaşması'yla, yani bin dokuz yüz doksan üçte Yasser Arafat'la yaptıkları Oslo Anlaşması'yla e, Filistinlere verilmiş güya devlet. Filistin Özerk Yönetimi. Ne yani özerk yönetimi? Silahı yok, bir şey yok ve şu anki haliyle de İsrail'e zaten güvenlik hizmeti veriyor. Bunun bile ortadan kaldırılmasından bahsediyor adam.
Evet, İsrail'in şikayet, İsrail'in şikayetçi olduğu başlıklarda özellikle Doğu Kudüs hattında polislik, İsrail polisliği yapıyor.
Efendim?
Yani seyirciler bilmiyordur diye belli noktalara müdahil oluyorum hocam. Buyurun devam edin buradan.
Evet. Şimdi yani izleyicilerimize bir şey açısından söyleyeyim. Şimdi Filistin deniyor ya, dünyada Filistin deniyor ya. Dünyada Filistin diye denilen, kabul edilen yer, yani İsrail rejiminin de Filistin olarak tanıdığı yer Batı Şeria ile Gazze. O bin dokuz yüz kırk sekiz topraklarını filan zaten İsrail diye şey ediyorlar ki onu zaten Arafat da onlara babasının çiftliğininmiş gibi, babasının malıymış gibi onlara verdi. Yani Oslo'da bundan vazgeçti. Yani şu an Filistin dediğimiz zaman anlaşılan yer Batı Şeria ve Gazze.
Şimdi Batı Şeria'da Filistin denilen Filistin, İsrail rejiminin bile Filistin diye kabul ettiği yerde adamlar her yıl dünya kadar yeni Yahudi yerleşim merkezleri kuruyorlar. Bu ne demektir? Yani senin Filistin, o, o rejimin dahi Filistin dediği yerde adamlar yerleşim kuruyorlar. Yerleşim ne demek? Yani dünyanın her yerinden toplanan Yahudileri getiriyorlar, oralara yerleştirilebilmesi için onlar için ev yapıyorlar. İşte siteler yapıyorlar. Yani mesela şöyle düşünün. Siz bir sabah uyanıyorsunuz. Mesela neredesin? Bahçeli Evler'de oturuyorsunuz. Bahçeli Evler'in filanca yerine işte buldozerler çalışıyor, bilmem ne yapıyor. Burada ne yapıyoruz? Bir site yapıyoruz. Nedir? Hayırdır? E işte şey yani İsrail rejimi oraya yer, yerleşim yapıyor. Yani sizin topraklarınızda İsrail rejiminin dahi Filistin diye tanıdığı topraklarda bunlar yapılıyor.
Ve size evinizden çık diyor. Pek çok zaman da bunu uyguluyor.
Ha, bunlar ki zaten artık bin dokuz yüz kırk sekizden beri zaten olan şeyler. Şimdi yani bu e, Filistin neresi, İsrail neresi, bunu izleyicilerimizin anlaması için şey ediyorum. Şimdi adam diyor ki bu da diyor ortadan kalkacak. Filistin özerk yönetimi ki o özerk yönetimi Oslo Anlaşması'yla sen <laughs> onlara vermişsin. Filistin, Filistinlilere sen vermişsin bunu. Tanımışsın. Ve sana da zaten güvenlik hizmeti veriyorlar aynen sizin dediğiniz gibi. Yani Mahmud Abbas yönetiminin, Filistin özerk yönetiminin bütün rolü, oradaki bütün rolü direnişe karşı size güvenlik hizmeti vermek. Mesela Nizar Benat diye birisini, adam sadece konuşuyordu. YouTube kanalı vardı, bilmem işte videolar çekiyordu. Konuşuyordu sadece söz yani, bir eylemi yok, şu yok, eline molotof bile almış değildi. İşkenceyle öldürdüler Nizar Benat'ı. Niye? Çünkü direnişi teorize ediyordu, savunuyordu. Direniş fikrini, direniş olgusunu savunuyordu. İsrailler öldürmediler bunu. Mahmut Abbas'ın güvenlik güçleri öldürdüler. İşkenceyle öldürdüler. Yani bu basit bir örnek. Şimdi Smotrich diyor ki bunları diyor yani şeyin e, Filistin devletini de diyor işte yok edeceğiz filan. Şimdi Batı Şeria'dan geçelim şeye, Gazze'ye. Yani Filistin diye bilinen ikinci yer Gazze. Şimdi Netanyahu diyor ki ve Netanyahu ve kabinesi, İsrail rejimi diyor ki ha İsrail şey Hamas anlaşmaya uymuyor. Peki ne yapıyoruz? O zaman biz de Gazze'yi işgal edeceğiz. Aynen dediğiniz gibi şeyin başında Gazze zaten işgal altındaydı. bin dokuz yüz altmış yedi savaşından sonra e, rejim tarafından işgal edilmişti. iki bin beşte rejim tek taraflı olarak, ki o da Ariel Sharon gibi Beyrut kasabı olarak bilinen Ariel Sharon'un başbakanlığı döneminde rejim buradan tek taraflı olarak çekildi.
Niye? Çünkü direniş sebebiyle. Diren, tıpkı Lübnan'da olduğu gibi. Yani iki bin yılında Lübnan'dan niye çekildiler? Hizbullah direnişine tahammül edemediler ve çekildiler. Yani Lübnan, yani İsrail rejimi şimdiye kadar tarihi boyunca hiçbir şey almadan işgal ettiği yer sadece iki yerden çekilmişti. Bir Lübnan'da, Güney Lübnan, Lübnan işgal etmişti. İki Gazze'ydi. Bunun ikisini de direniş kurtardı. Şimdi adamlar diyor ki e, biz Gazze'yi yeniden işgal edeceğiz. Peki bu cüreti, bu cesareti nereden alıyorlar? İslam dünyasının İslam dünyasının e, işbirliği sayesinde, işbirliğinden alıyorlar. İslam dünyasının işbirliği nasıl gerçekleşiyor? Bir, sessizlikle gerçekleşiyor. İki, onayla gerçekleşiyor. Üç, e, ekonomik, siyasi, ticari işbirliğinin devamıyla gerçekleşiyor. Dört, bu İbrahim Anlaşmaları vesaire normalleşmelerle gerçekleşiyor. E, ve direnişin de son kalesi olan Suriye'nin düşmesi sayesinde gerçekleşiyor.